Müminlerden kimisi olacak diyor Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Onlar hesaba çekilmeden ve hiçbir azaba uğramadan cennete girecekler diyor.
خفقات النور تجلت وشموس السعد أطلت وليالي
Hesapsız bir şekilde ve azapsız bir şekilde cennete girecekler.
صحبي خلاني خفقات ما أحلاها تسقي مسعاها بتخرجنا نلقاها غنت فيها ألحان.
Peki bunlar kimdir? Buhari ve Müslim'in hadisinde geçtiği üzere Nebi sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki "Uridat aleyyel umem", bana ümmetler arz edildi diyor ve bu şekilde hadis devam ediyor. Ben öyle peygamberler gördüm ki diyor, onun yanında diyor işte 10 kişiden daha az sayıda bir grup vardı diyor. Başka bir peygamberin yanından gördüm diyor, bir kişi vardı diyor. Başka bir peygamberin yanında baktım hiç kimse yoktu, böyle ümmetleri gördüm diyor. Sonra mesela diyor büyük bir kalabalık bana gösterildi diyor. Zannettim ki benim ümmetim ama sonra bana denildi ki bu Musa ve kavmidir. Daha sonra ufka bak denildi diyor. Bir baktım böyle muazzam derecede oldukça büyük bir kalabalık gördüm diyor ve bana denildi ki işte bu senin ümmetin. Hadis buraya kadar böyle devam ediyor. Bakın diyor ki ümmetimi görürüm ve ma'ahum. O ümmetin içerisinde seb'ûne elfen 70 bin kişi vardır. Yedhulûnel cennete bi gayri hisabin ve la azab. Hesapsız bir şekilde ve azapsız bir şekilde cennete girecekler. Peki bunlar kimdir? Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bunların vasfını söylüyor abiler. Bunlar dört vasfı kendisinde taşıyan kimseler. Bakın Buhari ve Müslim hadisi okuyorum. Birinci vasıf abiler. Rabbim bizleri bunlardan kılsın. Diyor ki وَهُمُ الَّذ۪ينَ لَا يَسْتَرْقُونَ. Onlar diyor kendilerine rukiye yapılmasını istemezler. Peki niye abiler bunlar rukiye yapılmasını istemiyorlar? Niye Nebi sallallahu bunları övüyor? Niye bunlar hesapsız cennete girecek kimselerden? Çünkü abiler bunlar sadece Allah'a itimat etmiş kimseler. Allah'ın kullarından hiç kimseye Allah'ın yaratmış olduğu tedavi sebeplerinin hiçbir tanesine rukiye mesela bunlardan bir tanesi ve diğer tedavi sebeplerine hastalandıkları zaman ona yönelmeyen, sadece Allahu Teala'ya itimat edip sabreden, sadece Allah'tan yardım talep edenler. وَلَا يَكْتَوُونَ. Onlar dağlama yapma suretiyle, yani ateşle yakarak tedavi etme vardır abiler. Dağlama deniliyor buna. Kimseden nedir? Hastalandıkları zaman bunu da istemezler. Üçüncüsü peki ne? وَلَا يَتَطَيَّرُونَ. Uğursuzluğa da inanmazlar diyor. Uğursuz sayılan birçok şey olabilir değil mi? Bu uğursuz sayılan mesela şey işte görülen bir şey olabilir, işitilen bir şey olabilir, koku alınan bir şey olabilir, tat alınan bir şey olabilir. Yani asla hiçbir şekilde uğursuzluk inancına sahip değildirler. Ve bir de وَعَلَى رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ. Ve onlar Allah'a her işlerinde ne yaparlar? Tevekkül ederler abi. Dikkat ederseniz bakın bu dört vasıf abiler ne? Hep neyi ifade eden vasıflar? Tevhidi değil mi? Niye rukiye yapmıyor? Niye rukiye yapılmasını istemiyor? Sadece Allah'tan istiyor çünkü. Niye dağlama yapılmasını istiyor? Sadece Allah'tan istiyor. Bak uğursuzluk inancı da yok. Çünkü nedir? Bu tevhide aykırı bir şey. Ve sadece Rabbine tevekkül ediyor. Bakın sebepler hep dışlanmış bir şekilde. Tabi abiler yani bu yani herkes böyle yapacak diye bir şey dediğimiz gibi yok. Yani ruhsat tanınmış ama eğer sabrederse, sıkıntıyı sadece Allah'tan gidermesini isterse abiler, bu kimse işte hadise dahil olan kimselerden oluyor abiler.
طال الجهد وكم قاسى قلبي وتعلم حتى فاح الروض.